Arkadaşlar, bugün sizlerle Visual Studio Code'da ilk HTML kodumuzu yazmayı öğreneceğiz. Visual Studio Code'umuzu hemen açtık. Burada klasörleri ben oluşturdum. HTML bitinceye kadar HTML klasörünün üzerinde çalışacağız. Genel HTML yapısı. Bakın. Öncelikle bir ünlem enter komutunu çalıştıralım. Şimdi buradaki komutlara gelin beraber bir bakalım. Doctype HTML. Bu arkadaşlar dosya tipinin HTML olduğunu gösterir. Yani web tipinin iskeleti HTML'dir. HTML language and burada HTML'in dili vardır arkadaşlar. İsterseniz siz buradan TR olarak değiştirebilirsiniz ama pek önermem. Burada head kısmı var arkadaşlar. Head etiketleri çok önemli. HTML etiketleri de çok önemli. HTML etiketi HTML dosyamızın başlangıcıdır arkadaşlar. Ardından head tag'i gelir. Tag etiket demektir. Head tag'inde özellikleri tanımlarız. Meta charset UTF-8. Bu bize karakter setinin UTF-8 yani ASCII kod 255'e kadar olduğunu hatırlatır bize. Meta name viewport, content, width device width, initial scale 10. Bu bize arkadaşlar telefonda bakma imkanı sunar. Title document. Document'ı buradan hemen değiştirelim arkadaşlar. Gelin şöyle bir şey yapalım. Document'ın yerine merhaba dünya yazalım. Bugün merhaba dünya web sitesi yapalım. Merhaba dünya. Ve geldik bir diğer kısma.
9. satır. 9. satır bizim içeriğimizin yazılacağı yerdir. Burada yazılan her şey içerik olarak kabul edilir arkadaşlar. Biz buraya gelip merhaba dünya ya da hemen vermiş bizi zaten dünya yazdık ve ünlem koyduk. Bunu şimdi biz şuradan çalıştıralım. Hata ekleme olmadan çalıştır. Ctrl artı F5 web uygulaması Chrome'u seçiyoruz. Ve merhaba dünya yazısı geldi. Bu ilk programlama örneğimizde arkadaşlar. Genel HTML yapısı isimli bu program bize HTML'in temel etiketlerini anlamamıza yardımcı olan 12 satırlık bir programdır. Ve arkadaşlar burada editör olarak kullandığım Visual Studio Code'u eğer indirmediyseniz siz hemen Visual Studio Code buradan web sitesine gidiyorsunuz arkadaşlar. Yükleniyor, bekleyin birazcık. Visual Studio Code Code Editing Redefined isimli web sitesine gidiyoruz.
Code Editing Redefined Free Built-in Open Source Runs Everywhere. Bunu Windows x64 kullanan arkadaşlar bu butona basarak direkt indirebilirler. Diğer işletim sistemi ve diğer işletim sistemleri ve başka bir x86 gibi başka bir Windows platformunda çalışan yer şurada, bakın, Windows, burada Other Downloads, Windows User Installer x64 ya da ARM64 seçeneğini, System Installer x64 ya da ARM64, Zip x64 ya da ARM64 ya da CLI x64 ya da ARM64 seçeneklerini seçerek devam edebilirler. Linux kullanıcıları eğer Debian veya Ubuntu kullanıyorlarsa .deb isimli şu uzantıyı indirebilirler. Eğer Red Hat, Fedora, SUSE gibi diğerlerini kullanıyorlarsa .rpm indirebilirler. Mac Installer şuradan macOS 10.15 bunu indirebilirler. Apple Silicon için şu ikinci seçeneği, Intel chip içinse birinci seçeneği seçmeniz gerekmektedir diyorum ve burada size başka bir şey anlatmak istiyorum. Buradaki arkadaşlar Live Server extension'ını siz eğer indirmediyseniz, bende 39 tane eklenti var arkadaşlar. Bütün programlama dilleri işte Azure, Microsoft gibi. Burada Live Server'ı koda yazmış. Markette uzantı ara seçeneğine geliyorum. Live Server'ı Launch Development Local. Evet. Buradan bende settings çıkmış. Heh. Burada Live Server, bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. VS Code indirdikten sonra ve buradan ayarlara geliyorsunuz. Extension ayarlarına, uzantı ayarları diyorsunuz.
Ve buradaki JSON file'ını açıp buradaki Edge'yi Chrome'a dönüştürüyorsunuz. Bu ayarı da nasıl yapabilirsiniz? Bakın. Settings JSON'da düzenle diyerek hemen benim şeyim otomatik ama sizin için file açayım. Settings JSON. Bakın burada hemen yukarıya doğru gidiyorum. Yok. Launch JSON değil miydi ya? Launch JSON'da evet. Launch JSON. Buradaki projemizdeki genel HTML yapısı HTML Go Live dediğiniz anda starting diyor. Ve burada da merhaba dünya görebiliyoruz. Launch JSON dosyasını bulup siz de HTML file'ında oradaki ayarı Edge olarak gelir, Chrome olarak değiştirmeniz gerekiyor dedim. Ve bugünkü kaydımı bitirdim. Görüşürüz. Dur, kapatamadım. Heh, şimdi.